Selamlar. Şimdi herkes diyor hocam Pepe bir dolar olur mu veyahut da Pepe on dolara gider mi diye çok söylenti var. Şöyle bu konulara biraz açıklık getirelim. Sevgili arkadaşlar bakın, ben Pepe'de bir doları on doları falan beklemiyorum. Bunları benim kendi analizim, kendi görüşüm, kendi fikrim, yatırım tavsiyesi değildir söylediklerimin hiçbir tanesi. Sadece kendi kişisel görüşlerimdir. Şimdi dostlar, neden Pepe bir dolar olmaz? Biraz bunu açıklayalım. Ondan sonra ve marketteki işte Pepe'nin gidebileceği noktaları biraz konuşalım. Dostlarım şimdi öncelikle Pepe'nin neden bir dolar olamayacağını söyleyeyim. Bakın Pepe'nin arzı çok yüksek. Şimdi bazıları gidiyor diyor ki ya hocam Doge oldu Pepe'de olamaz mı? Arkadaşlar Doge şimdi bu shitcoin'lerin, tamam mı? Böyle dalga olan coin'lerin başlangıcıydı zaten. Yani onun arkasında kim vardı? Elon Musk vardı. İşte Musk bayağı bir arkasında durdu. Doge'yi şilledi, şilledi, şilledi. Bir de o dönem piyasada o kadar altcoin yoktu. Yani piyasada işte o kadar rakip altcoin yoktu. E şimdi bakıyorsunuz Bonk var, Floki var, Bin Pepe var, şu var, bu var. Yani anlayacağınız Doge'nin olduğu zaman Doge gibi bir öyle shitcoin altcoin'i yoktu. Doge'den sonra ne çıktı? İşte Shiba çıktı. Shiba'da herkes diyordu bir dolar olacak. Bir doları değil daha elli kuruş doğru düzgün olamadı. Sonra insanlar içeride kaldı ve hala da bekleyen var. Şimdi aynı şeyi de Pepe için yapıyorlar. Herkes diyor Pepe işte bir dolar olacak. Herkesi zengin edecek falan filan. Arkadaşlar herkesi zengin edecekse, herkese bir şeyler kazandıracaksa yani kim kaybedecek? Ben çok merak ediyorum. Ya benim bildiğim boğada insanlar para kaybeder. Çünkü o yükseliş sezonu başlar. Herkes der aman işte dışarıda kaldım, bir şeyi yakalayamadım, fırsatı değerlendiremedim kafasıyla gider. Bir bakmışsınız adamlar tepeden malı üstünüze boşaltmış. Ve sadece izlemekle kalırsınız. Şimdi X R P için de aynı şeyi diyorlar. Ben X R P için bir sürü video çektim. İzleyenler var. Bazıları bayağı bir takdir ediyor. Bazıları linçliyor. Tabii herkesin kendi fikridir. Ona bir şey diyemem. Ben saygıyım, saygıyla yaklaşıyorum. Tabii eleştiriye de açığım ama yani gerçekler konuşulduğu zaman ve piyasada hayal satılmadığı zaman insanlar sizi linçliyor. Ben bunu anladım. Şimdi bakın hatırlarsanız bin beş yüz dolardan ben diyordum yani Ether gider bir üç bin, üç bin beş yüzleri görür. Hatta dört bin dolarlara kadar yolu var. Çünkü buralar Ether için hani destek. E, bin üç yüzden sonra da nereye gidecek? sekiz yüz dolara mı gidecek? E, sekiz yüz dolara giderse ya bırakın bu piyasayı. E şimdi ne yaptılar? Kurumsallar deli gibi Ether alıyor. Herkes de artık şunu demeye başladı. Ether on bin dolar olacak. Neyse Ether için de detaylı video çekeceğim de. Şu an konumuz Pepe. Arkadaşlar bakın Pepe için bizim önümüzde bir direnç noktası var. on altı yirmi üç yani sıfır işte sıfır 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 on altı yirmi üç. Bu bölgeler önemli bir direnç noktasıdır. Şayet ben kendim bakın Telegram'da elli defa paylaştım. Siz de profildeki linkten veyahut da açıklamalardaki linkten bakabilirsiniz Telegram kanalına. Şu sıfır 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 işte elli altı bölgesinden ufak bir alım yaptım. Öyle devasa bir alım değil. Hani kaybetsem de üzüleceğim bir para değil. Öyle bir alım yaptım. Şu an buralarda çok güzel şekilde karla ufak ufak parçalı parçalı satıyorum. Şimdi bu on dört işte sıfır iki on, altı bölgesini konuşursak sıfır sıfır on altı bölgesi, yani şu sarı çizdiğim kutuyu görürseniz burada bir direnç var. Bu direnç kırılımın üstünde haftalık kapanışlar bizi işte sıfır sıfır yirmilere kadar taşır. Ha derseniz ki hocam sizce boğada nereye kadar gidebilir? Arkadaşlar benim beklentim işte yeni A T H tazelemesi için zaten şu sıfır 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 yirmi sekiz otuz altıları aşması lazım. Burayı aşmadığı sürece all time high, yani yeni bir yükseliş senaryosunu konuşamayız. Ama hani eğer dersek ki yükselişin yükselişi gelirse sıfır sıfır otuz, yani şu kutuyu ve şu Fibonacci aldığımız teğet değerlerini düşüne baz alabiliriz. Ee, tabii bunlar kesin rakamlar değil arkadaşlar. Bakın gelebilir de gelmeyebilir de, sadece dediğim gibi bizim analizimiz. Ee, bu noktalar işte sıfır sıfır yirmi sekizlerin üstü bizi nereye taşır? sıfır sıfır işte bu otuzlara doğru taşır. Yani bu gördüğünüz işte siyah kutuya kadar taşır. Zaten bu siyah kutunun üstü A T H all time high olur. Burada da muhtemelen sıfır otuz beşler ile otuz yediler arasına kadar gerileyebilir. Ama buraların üstüne gelmeyebilir de arkadaşlar. Çünkü market hala altcoin'lere bağlı bir duruma gelmedi. Market şu an hala B T C, Ether tarafı ayrışıyor. Ether yürümeye çalışıyor. Altcoin'ler için inanın hala bir zaman var. Altcoin'lerin ne zaman yükseleceği hakkında bir video paylaşmıştım. Onu mutlaka izleyin. Ona göre gitmemiz lazım. Eğer zaten altlara bir rally gelecekse <coughs> o rally'yi de çok güzel şekilde değerlendirmemiz lazım. Evet, boğa geliyor. Şu kafayla gitmeyin. Fırsatları kaçırdım. Hiçbir şey değerlendiremedim. Veyahut da hocam sattım yükseldi. Arkadaşlar sattıysanız yükseldiyse nasip kısmet deyin, arkanıza bakmayın. Bakın eğer cidden arkanıza bakarsanız derseniz ki ya buradan alayım bir şansımı yine deneyeyim falan derseniz ben çok eminim defalarca aynı senaryo yaşandı, yaşanabilir de tekrardan. Yani o girdiğiniz nokta sizin için tam tersi zararla oluşturuyor kendini ve bir bakmışsınız siz gitmişsiniz yine tepeden olan karınızı da vermişsiniz. Üstelik ana parada da zararda girmişsiniz. Piyasa çok değişken ve çok dalgalıdır dostlar. Bakın piyasa eskisi gibi değil. Boğa zaten tehlikeli bir piyasa. Yani herkes diyor işte boğada her şey yükseliyor falan da ama görüyorsunuz bazı altcoin'ler gittikçe düşüyor. Bazı altcoin'ler gittikçe yükseliyor. Altcoin rallisi geldi mi? Hala bir altcoin rallisinin başladığını ben düşünmüyorum. Çünkü hani altcoin rallisi başlayacaksa Ether'in bir A T H yapması lazım. Ee, Ether daha üç bin yedi yüzlerde neredeyse <coughs> işte altı yedi ay önceki veyahut da bir yıl önceki seviyesine gelmiş. <coughs> Ether daha A T H yapmamış. Altcoin'lerin önünde biraz daha zaman olduğunu düşünüyorum. Ee, benim şu an Pepe için de söyleyeceklerim bunlardır. Öyle bir dolar beş dolar olacak diyenler var ya, onlar sadece tek derdi prim kasmak, takipçi kasmak, kitle tutturmak. Başka da bir amaçları yok benden sizlere söylemesi. İsterseniz arkadaşlar videoyu izlersiniz, isterseniz izlemezsiniz. Bu sizin kendi fikriniz. Ama benim Pepe için gelen düşüncelerim bunlar. Videoyu beğenip kanala, kanala lütfen abone olmayı unutmayın. Eklemek istiyorum. Videoda anlatılan hiçbir şey de yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm, analizlerimdir.